Mafya selam arkadaşlar. Bir önceki videodan kalan milföy hamurlarıyla mükemmel bir şey yaptık. Sosları tavaya atıp üstüne yumurta kırıp ekmek bananlar. Bunlara hiç gerek yok. Hamuru 3 parçaya böldüm. Kaşarı koydum. Soslarımı koydum. Hemen hızlıca sarıp üzerine kesikleri atıyorum. Ardından yağlı kağıdımı serip tepsiye dizdim. Bir yumurta kırdım. Sarı beyaz ayırdık. Sarısını üzerine sürüyoruz. 180 derece alt üstü 20 dakika fırınlıyorum. Fırından çıkardım. Görüntü bu arkadaşlar. Tadı mükemmel oldu. Mutlaka deneyin. Enes yine yanımda. Herkes beleşçi arkadaşlarını etiketlesin. Afiyetle yiyoruz. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Sizden gelen bir video ile karşınızdayım. Yapımı çok basit, tadı bir o kadar güzel. Milföy hamurunu alıyoruz. Ortadan bir kesik, içerisine bolca Nutella. Ardından kapatıp çatalla tutturuyoruz. Bunlardan bir sürü yaptık. Yağlı kağıdımı serip tepsiye diziyoruz. Yumurtanın sarı beyazını ayırdım. Sarısını üstüne sürdüm. Beyazını sürünce daha güzel olduğunu söyleyenler var ama fark etmiyor bu saatten sonra. Hemen üzerine şeker atıyoruz ve 180 derece altı üstü 20 dakika fırınlıyoruz. Fırından çıkardım. Görüntü bu arkadaşlar. Tadı mükemmel oldu. Mutlaka deneyin. Şapur şupur hepsini yedim. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Keşfette gördüm, adının ne olduğunu bilmiyorum. Patatesimi soydum, yağlardan kestim. Ortasını önce düz sonra ters çevirip çapraz kesiyorum. Şimdi geçirdim, ardından bir tabak galetonun kırmızı ve zeytinyağı atıp karıştırdım. Hemen ardından patatesleri alıp 180 derece altı üstü 20 dakika fırınlıyorum. O sırada kaşarımı rendeledim. Salamlarımı makineye salladım. Ters düz yaptım, topladım. Yumurtamı kırıyorum. Eyvah, 20 dakika olmuş, fırından patatesleri alıyorum. Şimdi çıkardım, kaşarımı koydum, yumurtamı koydum. Aman tanrım, her şey çok hızlı. Üstüne salamları atıyorum. Son olarak patatesi koydum. Görüntü bu arkadaşlar, mutlaka deneyin. Yalnız dikkat ederken parmaklarınızı kaybetmeyiniz. Mafya oh mis. Yoruldum be. Mafya arkadaşlar merhaba. Her zaman gördüğümüz ama hiçbir zaman yiyemediğimiz o çok pahalı olan Starbucks köftelerinden yapıyoruz. 150 gram margarin, 2 yumurta sarısı iyice ezdik. Bir çay bardağı pudra şekeri atıp karıştırdım. Bir yemek kaşığı su katıp karıştırdım. Bir yemek kaşığı tarçın karıştırdık. Ve bir su bardağı ceviz yine karıştırdım. Allah'ım bitmiyor, sürekli karıştırıyorum. 2,5 su bardağı un bu sefer yoğurdum. Bir paket kabartma tozu ve yarım paket vanilya tekrar yoğurdum. Ve bir su bardağı damla çikolata, ardından streçimi çekip sucuk yapar gibi sarıyoruz. Ülen bayağı da iyi sardım ben. Neyse, 20 dakika buzluğa attım. Buzluktan çıkardım. Dilim dilim kestim. Yağlı kağıdımı serdim. Tepsime dizdim. Altı üstü 180 derece 20 dakika fırınlıyorum. Fırından çıkardım. Görüntü bu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Tadı muazzam oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Mafya oh mis. Selam arkadaşlar, İtalyan usulü çikolata yapıyoruz. 6 parça bitter çikolatayı ince ince kesiyorum. Hemen ardından ocağıma yaktım. Bir tatlı kaşığı kakao, bir çimdik tuz ve 1,5 su bardağı süt döküp 3-4 dakika karıştırdım. Bir kepçe aldık, içerisine bir tatlı kaşığı mısır nişastası karıştırdım ve tekrar saldım tencereye. Çikolatalarımızı attım ettim, karıştırdım ve hazır hemen ardından 1,5 yemek kaşığı krema alıp blenderdan köpürene kadar geçirdik. Çikolatamın üstüne döküyorum. Şeker eksik gelirse şeker atabilirsiniz. Bu bilgiyi de herkes vermez. Mafya oh mis. Selam arkadaşlar, 3 malzemeyle un siyasi kocaman kukiler yapıyoruz. 2 yumurta sarı beyaz ayırdık, Allah affetsin sarısını çöpe attım. 3 çay kaşığı kabartma tozu kar beyaz olana kadar mikserden geçirdik. Ardından 2 yemek kaşığı kakao tekrar mikserden geçirdik. Her yer toz duman oldu. Biraz damla çikolata, bu sefer ellerimle karıştırmıyorum. Çok beklersiniz. 2 yumurtadan 3 cookie çıktı. 180 derece alt üst 10 dakika fırınlıyoruz. Görüntü bu arkadaşlar, herkes çok beğendi ama bir parça da olsaydı güzel olurdu. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, 3 pay simit ve evde olan basit malzemelerle mükemmel bir kahvaltı hazırlıyoruz. Simitlerimi doğradım, borcamı aldım, kaşarımı rendeledim. Bir tabağa 4 yumurta kırıp pul biber tuz atıp iyice çırptım. Ve biraz da kaşar atıp tekrar çırpıyorum. Ve karışım tamam, simitlerin üzerine döküyorum. Bu sefer ellerimle karıştıramıyorum çünkü annem de yiyecek. Biberlerimi doğradım, sucuklarımı dizdim, biberlerimi döküyorum. 180 derece altı üstü 20 dakika fırınlıyoruz. 20 dakika oldu, fırından çıkardım, kalan kaşarları da üzerine yaydım. Tekrar fırınladım, kaşarları eridi. Görüntü bu arkadaşlar, kaydedin, lazım olur. Yalnız dikkat, yerken parmaklarınızı kaybetmeyin. Fark etmiyor bu saatten sonra. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, mükemmel bir kahvaltı ile karşınızdayım. Herkesin bildiği ama bir o kadar da yapmayı üşendiği kahvaltıyı hazırlıyoruz. Kaşarımı dilim dilim kestim, biraz rendeliyorum. Hemen ardından sosisimi kestim. Simidi ikiye bölüyorum, ocağımı yaktım. Simidin yarısını attım, sucuklarımı kızartıyorum.
Ters yüz yaptım, sucuklar kızardı, simidin üstüne diziyorum. Sucukların üstüne de kaşarları yatırdım. Üstünü kapatıyorum, ortasına biraz yağ, soslarımı atıyorum, iyice kızardılar. Yumurtamı kırdım, tuzumu döktüm üstüne rende kaşar. Aman tanrım, her şey çok hızlı. Şov olsun diye iki yaprak maydanoz. Hiç de sevmem görüntü bu arkadaşlar. Şapur şupur yedik. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Keşfette gördüm bence dünyanın en güzel kahvaltısı. Uzun bir sos kesiyorum, kalp şeklini verip kürdanla tutturuyorum. Bir yumurta kırdım, sarı beyaz ayırdım, farklı bardaklarda çırpıyoruz. Ocağımı yaktım, çiçek yağını almaya gücüm yetmedi. Ben de tereyağı kullandım. Kocaman kalbimi önlü arkalı kızartıyorum. Sarısını ortaya, beyazın etrafına döküyorum. Ve hazır, herkes sevdiği birini etiketlesin. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Bugün tornado patates yaptım. Ben de pek konuşamıyorum ama siz fakirler anlamazsınız. Neydi bunun Türkçesi ya bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Neyse şaka şaka patatesleri şişten geçirdim. Becerebildiğim kadar kesiyorum. Tuz, zeytinyağı, biraz da kırmızı. Tepsiye koydum. 180 derece alt üst 20 dakika fırınlıyorum. 20 dakika geçti, fırından çıkartıyoruz. Tadı çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Afiyetle yiyoruz. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Mükemmel bir atom yapıyoruz. Muz, Red Bull, fındık, Antep fıstığı, kaju, badem. Bütün kahramanlar bundan içiyor. Superman, Batman, Örümcek Adam ve diğerleri. Siz de kahraman olmak istiyorsanız bu atomu içebilirsiniz. Yalnız dikkat. Aşırı doz alıp bokunu çıkarmayın. Ve ayrıca arkadaşlar 5 liraya aldığım bu mükemmel süre bardağımızın en büyük özelliklerinden biri bittikçe doldurulabiliyor olması. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Sizlerin yoğun isteği üzerine A101'den döner alıp tadına bakıyoruz. Mafya yine çok hızlı domatesimi kestim, marulumu kestim, soğanımı kestim, turşumu kestim. Gece saat 3 olduğu için hiçbir şekilde yağ kullanmadım. Dönerimi döktüm, yaydım. A101'den aldığım lavaşı üzerine basıyorum. Evet, makinemi açtım, lavaşımı aldım, dönerimi döktüm, marul, soğan, domates, turşu ve yine A101'den aldığımız acılı ketçap. Ketçapımı sıktım, lavaşımı ayarlı bir şekilde sardım, makineye basıyorum. Arkadaşlar bu sefer tavuk değil et döner kullandım. Parayı kıydım deyip şekil şukul yapamayacağım. A101'den aldığımız her şey çok uygundu. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, mükemmel bir içecek yaptım. Tadı muazzam ama yaparken kayıtta olduğumu unuttum. Vallahi zor tuttum kendimi. Biliyorum hiç hoş değil ama sanki siz hiç yapmıyorsunuz böyle şeyler. Neyse, sıcak suyun içerisinde Magnum'u erittim. Bir tatlı kaşığı bal koyup karıştırdım. İsterseniz karamelle kullanabilirsiniz. Üstüne krem şanti, biraz da renkli süsler. Görüntü bu. Allah, kamış koymayı unuttuk. Mor kamışımızı koyduk. Afiyetle çekiyoruz. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar. Bugün çilekli magnolia yaptım. 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı 1 su bardağı toz şeker. 1 adet yumurta sarısı, 1 litre süt. Ocağıma yaktım. Pişene kadar karıştırdım. Pişti, ocaktan aldık. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilin 5 dakika mikserden geçirdim. Çileklerimi doğradım. Burçaklarımı blenderdan geçirdim. Tabağıma yerleştirdim. Bir önceki videoda muz magnolia yapmıştım ama neyse ki o gün çilek buldum ve bir tabada çilek koydum. Oldu sana çilekli magnolia. Hasta olduğum için bugün tatil yaptım. Şaka şaka paso salya sümük limon yedim. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, dondurma yapar mısınız? Her ne kadar deli deşit hasta olsam da sizleri kırmayıp keşfette gördüğüm tarifi yapıyorum. Çikolataları ettim, bardağa yediriyorum. Bu sefer parayı kıydık, negro değil oraya aldım. Blender'dan geçirdik, tabağa aldık. Ellerimle sağdım, sütü blenderda köpürtüyorum. Bugün çok hastayım, dua edin iyileşeyim hemen, şimdiden teşekkür ediyorum. Oraya üstüne süt döküp karıştırdım, bardağa alıyorum, çubuğumu yerleştirdim. Kapakları teker teker açıp derin dondurucu 2 saat kadar sallıyorum. Dondurucudan çıkardım, mükemmel bir şey oluyor, mutlaka deneyin. Boğazlarım çok şişti ama fark etmiyor bu saatten sonra. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, bugün çilekli smoothie yaptım ama içine muz koymasam olmaz. Muzumu soydum, çileklerimi doğradım, muzumu kestim, poşta aldım. 1 saat kadar buzluğa sallıyorum. 1 saat geçti, buzluktan çıkardık. Bu arada beni takip edip videoyu beğenmeyi, ha bir de like atmayı unutmayın. Ve bu harika smoothie blender makinesi için Vestel'e teşekkür ediyorum. Blender'dan geçirdim, bir kaşık bal, bir su bardağı süt, tekrar blender'dan geçirdik. Her şey çok hızlı olmalı ve arkadaşlar hazır bardağımı alıyorum. Deney mükemmel oluyor, pipetimi taktım. Mafya oh mis.
Mafya arkadaşlar merhaba. Dünyanın en çıtır, hatta çatır çutur, hatta patır kütür. Onu da geçtim takur tukur, artık her neyse ona siz karar verin. Üstelik bunu fırında yapıyoruz. 2 kaşık zeytinyağı, kekik, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz karıştırmaya başladık. 2 kaşık galeta unu atıyoruz. Tekrardan karıştırmaya başlıyoruz. Ve 180 derece fırında altlı üstü fırınlıyoruz. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Patateslerimi yerleştiriyorum. Fırına salladım. 20 dakika geçti, fırından çıkartıyorum. Tabağıma aldım. Görüntü bu. Afiyetle yiyoruz. Mafya! Oh mis! Mafya arkadaşlar, nerede salça şey var? Mafya onu deniyor değil. Vallahi canım çekti. Ama yarın söz etli salata yapacağım. Şaka şaka. Mükemmel bir salata yapacağım. Neyse, salam kaşar, salam kaşar, sonra ekmek. Çatalla yanlarını kapatıyoruz. Un, yumurta, galeta unu, ondan sonra bir sürü yağ ve annem taarruza geçti. Ama fark etmiyor bu saatten sonra. Şaka şaka, seni seviyorum anne. Deneyin oğlum, bir saat fazla spor yaparsınız. Ben öyle yapıyorum. Afiyet olsun bana. Mafya oh mis. Mafya arkadaşlar selam, mükemmel bir kahvaltı ile karşınızdayım. Yapımı çok basit, tadı da bir o kadar güzel. Bundan 3 tane yap, yanına kızarmış sosla patates kızartması. Ha bir de domates sosuyla demli bir çay, üf, sonra kolesterol 1500. Ama olsun, fark etmiyor bu saatten sonra, can boğazdan gelir. Hadi yiyelim. Neyse, şaka şaka, mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, bir dürüm gömmemiz yok mu? Var dediğinizi duyar gibiyim. Domatesimi kestim, soğanımı kestim. Omen tanrım, biberimi 4 parça bölüp tost makinesine yatırıyorum. Daha önceden vahşice parçalarına ayırdığım etime yağ, sos ve tuz atıp biraz oynuyorum. Etimi tavaya attım, iyice kızardı, lavaşımı tost makinesine yatırıyorum. Etimi koydum, domates, biber, soğan, ketçap ve mayonez, biraz tuz. Ardından Allah vergisi yeteneğimle dürümümü el değmeden sarıyorum. Makinemi bastım, ortadan bir kesik ve mükemmel görünüyor. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, keşfette gördüm, tadı muazzam. Kaşarımı kesiyorum, domatesimi kesiyorum, biberimi kesiyorum, tavuğumu kesiyorum. Üzerine yağ, sos ve tuz atıp etimi biraz okşuyorum. Ocağımı yaktım, eti kızgın tavaya sallıyorum ki dışı çıtır, içi sulu sulu olsun. Ve etimiz tamam, tost makinesine dilim salamlarımı atıyorum. Hem ardından biberlerimi de attım. Omen tanrım, her şeye çok hızlı yetişemiyorum. Tavuğumu, kaşarımı koydum, domates biberimi koydum, ketçap mayonez sıkıp üzerine salamlarımı atıyorum. Ve hemen hızlıca katlayıp tost makinesine basıyorum. Ve arkadaşlar dikkat, yerken parmaklarınızı kaybedebilirsiniz. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, iki malzemeli çok kolay bir tatlı yapıyoruz. Adı muz ama siz kısaca çikolatalı mafya diyebilirsiniz. Bir paket krema iyice mikserden geçirdik. Hemen çikolatamı aldım, ince ince kesiyorum. Bunlar süs için lazım olacak. Ocağımı yaktım, 100 gram bitter çikolata. Buharda eritiyoruz. Çikolataları da kremanın üzerine döküp karıştırdım. Artık hazır tabağıma döküyorum. Üzerine biraz süs. Neden? Çünkü işimiz çok. 2 saat kadar dolapta bekletiyoruz. 2 saat oldu, dolaptan alıyoruz. Mutlaka deneyin. Mükemmel bir tadı var. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, mükemmel bir tarifle karşınızdayım. Maksimum 200 kalori. Hemen ocağıma yaktım. Suyumu döktüm, etimi attım, kapağını kapattım. 2 tane turşu aldım, kesmeye başlıyorum. Allah'ım bugüne çok hızlıyım, nice gibiyim, her şeyi kesiyorum. Bir tane kırmızı biber kestim, doğradım. Omen tanrım, bir tane de yeşil biber. Onu da kestim, doğradım. 3 yemek kaşığı yoğurt iyice karıştırdım. Hemen 5 tane ceviz aldım. Yardım almadan ellerimle kırıp ayıklıyorum. Eyvah, eti unuttuk, hemen et aldık, didikliyoruz. Tabağa aldım kırmızı yeşil turşu, ceviz, yoğurt, pul biber, karabiber, tuz, biraz da zeytinyağı. Arkadaşlar bu iki kişilik bir tarif ama ben tek başıma yiyorum. Neden? Çünkü açız. Mutlaka deneyin, tadı çok güzel oldu. Mafya oh mis. Mafya selam arkadaşlar, bugün nefes bir şey yaptım, bayılacağınıza eminim. 2 paket krem şanti, 2 su bardağı süt mikserden geçirdik. Hemen ardından çileklerimi doğramaya başladım. Çilekler doğrandı, çilekler kesildi, çilekler tabağa alındı. Kivi soyuldu, kivi kesildi, kivi parçalandı, kivi tabağa alındı. Muz soyuldu, muz kesildi, muz parçalandı, muz tabağa alındı. Ülen ne çok tabak kirlettik. Neyse, bir paket Oreo. Onu da güç parmaklarımla parçaladım. Muzumu attım, çileğimi attım, kivimi attım. Oreo'mu attım, hemen ardından güzelce karıştırdım. Şapur şupur hepsini yedim. Mutlaka deneyin, tadı çok güzel oldu. Mafya oh mis.